Haber Ceren, ne okuyorsun?
Orhan Veli.
Hangi şiirini?
İstanbul dinliyorum, gözlerim kapalı.
Sen de Antalya'yı mı düşünüyorsun? Seni anlıyorum. Çok zor bir şey.
Çok özlüyorum ya. Kaç senedir aynı sırada beraber oturduk. Her şeyimizi paylaştık. Şimdi ise sadece telefonla görüşüyoruz. Hiçbir şeyimizi tam olarak konuşamıyoruz. Hem Kerem benim sadece erkek arkadaşım değil, en iyi dostumdu.
Niye geçmiş zaman gibi konuşuyorsun? Sanki bir daha görüşmeyecekmişsiniz gibi.
Bilmiyorum. Gideli çok oldu. Ne o gelebildi ne de ben gidebildim. Yaza da çok var. Böyle giderse ayrılacağız diye çok korkuyorum.
Geri ver, geri ver bana düşümü, yakıyor gerçeğim ama.